Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu. Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu. Bizim böyle olmamıza komşular sebep oldu. Bizim böyle olmamıza düşmanlar sebep oldu. Gidin bulutlar, gidin o yâre selam edin. Gidin bulutlar, gidin o yâre selam edin. O yarim uykudaysa uykusun haram edin. O yarim uykudaysa uykusun haram edin.
Oluyor ya, baskın mı yedik?
Ses neydi ya? Kulağımdan çıktı ha.
Halim! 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 Sakin ol kardeşim, sakin.
Badegül beni merak etmiştir abi. Hissediyorum. Kız çok zor durumda şu an. Benim bir an önce gidip ona haber vermem lazım.
Koçum, Halim'im, demir kapağı mı o? Demiri kıramazsın ki. Kendini mi kıracaksın?
Olmaz! Ben Badegül'e söz verdim abi. Ben bir gün olsun seni üzmeyeceğim dedim. Bırak tutma beni, ben o kapıyı kıracağım. Bırak lan, dur!
Tamam. Kıracaksan anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Ya hak!
Ay. Anam. Ay. Ya Rabbel Alemin. Sen her anında insana şükretmeyi müjdeleyensin. Bir parçasını eksik bırakıp şükretmeyi anlatansın. Biliyorsun, Evlatlarım şu anda benden ayrı. Onların güce, kuvvete, benden yana bir yardıma ihtiyaçları varsa onlara benden yanlı gayret, kuvvet ver ya Rabbi.
Ya! Abi!
Ah. Çocuklar ne oldu? İyi misiniz?
İyiyiz amca, Allah'a şükür, sıkıntı yok.
Abi ben hemen fırlayayım.
Hadi fırla koçum.
Görüşürüz amca.
Hadi, hadi oğlum.
Nereye gidiyor? Dudu falan içeride mi?
Şakir yok. O da mı içeride?
Nasıl ya? Onlar da mı kayıp? İçeride kimse yok.
Bu arkadaş ne alaka şimdi? En telaşlı zamanımızda bir de bununla mı uğraşacağız?
Ercan Bey büfeyi patlatayım derken bizim tek tek yakaladığımız adamları özgürlüğüne kavuşturmuş.
Ya bir anlık gafletti benimkisi. Ne yapayım, oldu işte.
Ya benim kız yok ortada ya. Adamlar kaçırdı. Bırakın lakırdıyı da kızımı bulalım.
Ya kesin olan bir şey var. O da Şakir'le Dudu beraber kaçırıldı. Velveleye mahal yok damat. Kolaydı yeğenimi kaçırmak. Gel sen otur şöyle geç. Geç şöyle sakin ol tamam. Gel.